İkinci bir duyuruya kadar.
İşler çok ciddi olarak dizayn edilmeli, makul bir çerçevede, makul bir blokaj üzerine bina edilmeli.
Başkent Ankara'da gece ortaya atılan yeni bir darbe ve suikast girişimi iddiası ortalığı karıştırdı.
Şerare kelimesini kullanır, Frenkçeden geçme bir kelime bu. Telsizde sinyaller içinde o sinyalleri karıştırma adına birileri devreye girer, siz dididadı, dadadı, tıt tıt tıt, dadadı filan bunları doğru almayasınız diye araya girerler. Sinyalleri bozarlar.
Başkent ayaklandı. İddia öyle bir boyuta ulaştı ki Başbakanlık korumaları acil görev başına çağrıldı.
Devleti aliyenin başının yeneceğini beklemeye durun bence. Evet, darman duman olacağını beklemeye durun. Başınızın çaresine bakın.
Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin de iddiayı ciddiye alarak belediye bünyesindeki kamyonları hazırladığı öne sürüldü. Başbakanlık kaynakları konunun tatbikattan ibaret olduğunu iddia etti. Ancak sosyal medyada AK Partili milletvekilleri ve bazı gazeteciler konuyla ilgili dikkat çeken mesajlar paylaştı. Külünk ne demek istedi? AK Parti İstanbul Milletvekili Metin Külünk, konuyla ilgili Twitter'dan "Sakin olun değerli kardeşlerim, her şey kontrol altında" diye yazdı. Fatih Tezcan da eski bir tweetini alıntılayarak "Üst düzey yetkilimizle şimdi görüştüm. Ankara'da sıkıntı yok. Sadece lokal bir dedikodu ve gereksiz panik. Sakin ama temkinliyiz." Bu kadar ifadelerini paylaştı.
Siz tanıyor musunuz bunları mesela? Türkiye kamuoyu tanıyor mu?
Milat Gazetesi Ankara temsilcisi Bayram Zilan da darbe girişimi iddiası ile ilgili "Ayaktayız, ışıklarımız açık, gelen gelsin" diye yazdı. Bazı vatandaşlarsa Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nın bulunduğu Beştepe'ye akın etti. Peki Ankara'da gece saatlerinde neler oldu? Olayın gelişim şekli kafa karıştırıcı. Kafa karıştıran iddia. İddialara göre metropol bir şehrin jandarma komutanlığı resmi yazı olmadan bulunduğu ilin bir silah firmasından çok sayıda av tüfeği istedi. Firma sahibi durumdan şüphelenince Ankara'da bir belediye başkanının şoförünü arayıp durumu anlattı. İlgili şoför de durumu yetkililere aktarınca ortalık bir anda karıştı. Şimdi sorulması gerekenleri soralım. Aktardığımız bu hadise doğru mu? Kimdi bu komutan? Av tüfeği neden? Ve bir başka kafalarda soru işareti oluşturan hadise. Kan donduran iddia. Kuveyt Emiri'nin Türkiye'de bulunduğu gece külliyede gece saatlerinde neler yaşandı? Haber kaynaklarımızdan edindiğimiz bir bilgi dehşete düşürdü. İddialara göre Kuveyt Emiri Şeyh El Sabah'a suikast ihbarı alındı. Vakit kaybedilmeden harekete geçildi. Külliyede, Çankaya Köşkü'nde ve diğer bazı kritik yerlerde tedbir alındı.
Rus elçi Karlov suikastına kameraların önünde tanık olan Türkiye'de başka suikastların yaşanabileceği aşikar. Gülen teröristinin tehditleri de göz önünde bulundurulduğunda konunun ciddiyeti net şekilde anlaşılıyor. Öte yandan Ankara'daki hareketliliğin il emniyetinin kritik durumlara karşı hazırlıklı olunması amacıyla yapmış olduğu bir tatbikat olduğu da söylendi.